Selam ar- <coughs> Selam arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tot'ta maç var. Giriyorum ama. Umarım umarım iyi bir futbol çıkmaz arkadaşlar. Bu arada Galatasaraylılar yoruma yazsın ki Galatasaray kalp yapsın. Öyle yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ha, bu arada görmeyip de yaparsan kusura bakmayın. Ben en son maçtaydım arkadaşlar. Bırakmıştım maçı. O yüzden öyle. Ben hemen yapıp. Arkadaşlar geldim. Adamı dört sıfır yendim. Acaba karşıma Galatasaray, acaba karşıma Fenerbahçe maçı gelir mi? Onu merak ettim. Evet, ben bunu oynamamıştım. Ne duysam da <laughs> yine olacak. Yine şey olacak. Yine ara verip işte biliyorsunuz. Söyleyeyim. Yakısı olan benim mi? Galiba benim. Aynen la benim galiba. Bir deneyeyim. Aynen lan benim siyah. Tam siyah formalı olan benim. Hop. Bas. Allah. Oh. Umarım umarım bu takım iyi değildir. Umarım bu takım iyi değildir. Umarım değildir. Aa, oha, oradaki herkes beni tutuyorlar. Şimdi pas. Gol! Arkadaşlar gördünüz mü, gol attım. Yine. Gol attım. Bakın. Pas. Hem de Harry Kane attı. Gel. Gel. Gel oğlum. Güzel bir alayım şu topu. Nerede alayım şu topu? Bu arada o e, rakibim takipçimse kanka.
Bu oynamayı öğrenmelisin derken Havertz gol attı. iki sıfır oldu. Bakın. Hop. Topu kaptırdım. Şut çekti. Uh. Devre arası. Oğlum bak. Tam diyordum ki. Ee, eğer rakibim takipçimse kanka sen en iyisi birazcık futbolu oynamayı öğren. Futbol oynamayı öğren tam diyecekken, öğrenin tam diyecekken şut çektim ve gol. Uy, üçüncü golüm Yoren Çank'la. Oha. Herkes de beni destekliyor, görüyor musunuz? Ya da G S, G S, G S, G S Galatasaray diye destekliyorlar. Alayım şu topu. Burada zorlarsam çok kötü olur. Sen şaka mısın? Yine Kane'e gol attım. Bakın. Oradan kapıyorum topu. Şut çekiyorum ve Kane'le gol atıyorum. Yani ben şimdi burada çıldırmalıyım ya. Dört gol ne oğlum? Dört gol ne? Ben ikisine on iki gol atmıştım ama o da galiba Fenerbahçe'ydi. Kaptım. Oo! Bak koştum koştum. Sadece araya bastım. Tamam mı? Sonra koşmaya devam ettim. Ve uzaktan şut çektim. Bak, sadece şut çektim. Tamam mı? Yine, yine yaptım. O tam kaptıracakken kaptıramadı. Hatta tam kaptıracakken bakın. Oluyor. O. Ve o tam kaptıracakken altı sıfır. Nasıl altı sıfır lan?
O ve o hiç gol atamadı. Bu arada umarım penaltı olmaz. Çünkü o bana penaltı yapınca ben tutturamıyorum ve bir gol atmış oluyor. Ho. Ya oğlum neden olmadı ya? Neden girmedi içeri? Girebilseydi. Gel. Gel bili bili bili. Oh. Gel. Gel senden bir güzel. Gel gel oğlum babana gel. Gel. Seninle seni babana gönderelim top. Gel senin topuna gönderelim top. Senin babana gönderdik. Bak topu senin babana gönderdik. Senin baban ben değilim oğlum. Biraz hatta hatta seni amcana gönderdik he. Top bak seni amcaya gönderdik. Hem de fırlatarak uçarak girdin. Eğlenceliydi değil mi? Bu arada şakası da söylüyorum lan. Top, topun hiç sülalesi oluyor mu? Lan topun hiç sülalesi olur mu lan? Tabii şaka. Yani, yani gören de diyecek ki bu bunu diye. Bu çocuk deli diyecekler. Evet, gerçekten şut. Bir kere daha. Oh! Yerden çunkla attım, sekiz sıfırmış. Fark etmeden sekiz sıfırmış. Bak sekiz sıfırmış, fark etmedim. Bu arada ee, ses varsa kusura bakmayın. Oradan bazı videolarımda oğlum sekiz sıfır yendim adamı. Kafayı yiyeceğim galiba. Kendinize iyi bakın.